Merhaba, ben İrem Atak. Bursa Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün chmod komutunun G U I arayüzünü hazırlayacağım. Ee, ve bunun için de ZENITY kütüphanesini kullanacağım. Chmod komutu dosya ve dizinlerin izinlerini değiştirmeye yarayan bir komuttur. İlk önce izinlerini değiştireceğim dosyayı touch komutuyla oluşturuyorum. Bu şekilde oluşturdum. Sonrasında e, L S L komutuyla da bu dosyanın sahip olduğu izinleri görüntüleyeceğiz. Burada da izinleri görüntüleniyor. Şimdi nano editörüyle bir shell script oluşturacağız. Ben daha önce oluşturduğum için var olan bir shell script'i açacağım. Evet, şu an açtım. Şimdi bu kodları inceleyelim. İlk olarak ZENITY Forms'u kullandım ve kullanıcının kullanıcıdan bir e, kullanıcı tipi girmesini istedim. Kullanıcı tipleri nelerdir? User olabilir, group olabilir ve other olabilir. Bunlardan bir tanesini girmesi gerekiyor. Sonrasında eklemek istediği izni, bunlar da read, write ya da execute olacak şekilde bir tane yazabilir. Sonrasında remove'da da çıkarmak istediği izni yazıyor ve en sonunda dosyanın adını, yani hangi dosyan, dosya üzerinde işlem yapılması gerekiyorsa o dosyayı uzantısıyla birlikte yazıyor. Ve kullanıcının girdiği her bir veriyi bir değişkene atamasını yaptım. Sonrasında if else komutlarıyla birlikte e, kullanıcı tipi user'sa ve sonrasında add'e read varsa ya da add'de write yazılmışsa bu şekilde if else komutlarıyla birlikte e, if else statement'larıyla birlikte işlemleri yaptırdım. Yani şu şekilde örneğin e, mesela other girildiyse ve eklenmek istenen özellik de read ise chmod other artı read komutunu yazdım bu şekilde. File name, bu da değişken olarak aldığımız e, dosyanın adı. Bu şekilde işlemleri yaptırdım.
C T R L X ile çıkıyoruz. Sonrasında ben bu shell script'i çalıştırmak için bash komutunu kullanıyorum. Çalıştırdıktan sonra çalışmadı çünkü yanlış yazdım. Tekrar yazalım. Evet, çalıştırdıktan sonra arayüzümüz geliyor. İlk önce e, kullanıcı tipini yazıyorum. Mesela ben e, other üzerinde bir işlem yapmak istiyorum. Eklemek istediğim özellik execute olsun ve çıkarmak istediğim izinse read olsun. Dosyamızın adı da deneme text. OK'ye tıklayınca bir uyarı penceresi geliyor. Burada da e, deneme text isimli dosyanın izinlerini gösteriyor. Son halini gösteriyor. İzinlerinin son halini gösteriyor. Ve burada gördüğünüz gibi execute eklenmiş, read çıkarılmış. Şuradan karşılaştırma yapılabilir. Bu şekilde işlemin doğru yapılıp yapılmadığı kontrol edilebilir.